Sevgili mini mini birler, çalışkan ikiler ve mezun olan üçler. Acısıyla tatlısıyla bir öğretim yılını daha geride bıraktık. Ara sınıflar uzun bir yaz tatiline çıkarken son sınıflar acı tatlı anılarla bu okuldan ayrılacaklar.
İnsan üzülüyor vallahi ya.
Gerek idari amiriniz hem de okulun döner sermayesi olarak sizlere epey emek verdik. Birazdan dağıtacağım diploma ve karneler sizin başarınız veya başarısızlığınız olacaktır. Evet, lafı fazla uzatmadan diploma ve karne dağıtım törenine başlıyorum. İsmini okuyacağım öğrenci, rehberlik öğretmeniniz Bahar Hanım'dan gelip belgesini alacak. Ali Şener, Yeliz Akçay.
Ardımda bırakıp gül çağrısını, ayrılık anı, bu sisli şarkıyı ırmaklar gibi akıp uzun uzun terk ediyorum bu kenti. Ah ölüler gibi. Ardımda bırakıp gül çağrısını, ayrılık anı, bu sisli şarkıyı ırmaklar gibi akıp uzun uzun terk ediyorum bu kenti. Ah ölüler gibi. Şarkılar bir çığlığa sığınmaksa şimdi sonsuz bir yangın gibi Sevmesem öyle kolay çekip gitmem, yaralı bir kuş gibi. Şarkılar bir çığlığa sığınmaksa şimdi sonsuz bir yangın gibi. Sevmesem öyle kolay çekip gitmem, yaralı bir kuş gibi. Kumral bir çocuğun yaz öyküsüydü bu, şarkılarla geçtim aranızdan. Yalnızlar gibi susup uzun uzun düşlüyorum bu kenti. Ah bir aşk gibi. Şarkılar bir çığlığa sığınmaksa şimdi sonsuz bir yangın gibi. Sevmesem öyle kolay çekip gitmem, yaralı bir kuş gibi. Şarkılar bir çığlığa sığınmaksa şimdi sonsuz bir yangın gibi. Sevmesem öyle kolay çekip gitmem, yaralı bir kuş gibi. Düşlüyorum bu kenti, son bir aşk gibi.
Hemen hemen gitmediğim, öğretmenlik yapmadığım yer kalmadı. Bu güzel coğrafyanın her yerinden binlerce öğrencim oldu. Tüm görev yapan arkadaşlarım gibi. Bir öğrencinin gözündeki öğrenme mutluluğunun ışıltısından daha güzel, daha parlak, daha aydınlık bir ışık görmedim. Ama itiraf etmeliyim ki bahtiyarlık duygusunu bu denli, bu kadar güzel yaşatan başka öğrencilerim olmadı. Bir öğretmen için bundan daha güzel bir hediye olamaz. Hepinizi o güzel gözlerinizden teker teker öpüyorum. O güzel yüzlerinizdeki aydınlık hiç silinmeden ömür boyu sürsün. Size başarılar diliyorum çocuklarım.
Ardımda bırakıp gül çağrısını, ayrılık anı, bu sisli şarkıyı ırmaklar gibi akıp uzun uzun terk ediyorum.